Günaydın koğuş arkadaşım ya. Bugün nasılsın?
İyiyim dostum, sağ ol.
Geçmiş olsun sana da ya. Durduk yere macera olmuş resmen.
Eh, biraz öyle oldu evet.
Erkenciymişsin bugün.
Sorma ya. Ya bu Mazlum çok acayip bir adam. Adam uyumuyor resmen. Sürekli bir hareket halinde ya.
Dayan bence. Bu soğukta çadırda olmaktan daha iyidir.
Olur. Dayanırım. Tamam.
Şu balo afişini görünce darlanıyorum ya. Resmen evren bizi üzmek için uğraşıyor şu an.
Ya sisterim daha kaç kez tekrar edeceğim ama ya. O iş bende.
Bu sene ben de katılamıyorum baloya. Malum bilet ayıracak bir param yok.
Olmaz. Sen benim dert ortağım, koğuş arkadaşımsın. Ben seni de götüreceğim baloya. O iş bende.
Oğlum cebinde iki kişilik bilet parası var. Şu an söz verdiğin kişi sayısı altı oldu. Nasıl olacak bu iş?
O çünkü benim oh koca yürekli abim. Yapar o.
Her şeyin farkındayım gençler. Ama her zaman dediğim gibi relax. Sürprizi kaçmasın diye söylemiyorum ama okuldan sonra balo için gerekli parayı topluyorum.
O değil de bizim tek sıkıntımız para değil ki. Baloya gidecek kostümü nereden bulacağız?
Onu da ben halledemem. <laughs> Orasını da yani benden beklemeyin. Orası sizde. Her şey benden olmaz yani.
Bence bileti halledersek kostümü hemen hallederiz ya. En kötü Cemile'nin ödeme kostümlerinden birini alırız. Ne yapalım?
Vay be, inanılmaz yaratıcı. Sister'ım.
Hadi sınıfa gidelim.
Günaydın.
Ne haber tanem?
Abi çok geçmiş olsun ya. Şok oldum duyunca.
Sorma. Çok acayip bir deneyim oldu benim için de.
Öyle olmuştur gerçekten.
Hoşuna gitti galiba. Yani karakola düşmem falan. Güldüğüne göre.
Ben sokakları iyi bildiğim için senin gibi böyle elit birini oralarda düşününce fotomontaj gibi geldi biraz, ona gülüyorum.
Sokakları iyi bilirim diyorsun da. Hani sen fotoğraf çeken, kitap okuyan, hatta piyano çalan tatlı entel bir kardeştin.
Evet doğru. Kendimi geliştirdim. Ama annemle beni önemsemeyen bir de babam vardı. Bize beş kuruş para göndermeyen, bizi terk edip giden. Senin gibi böyle zengin olamadığımız için sokaklarda çok yattık kalktık kardeşim.
Ee, pardon da gerilmeyi bırakır mısınız acaba? Yani çok saçma bir hal alıyor bu konuşma.
Önce o başlattı.
Sizin sorununuz ne?
Hiç. Yok bir sorunumuz. Öyle değil mi? Kardeşim.
Neyse hadi ders başlıyor zaten.
Hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.